Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bursa'dan geliyorsunuz.
Aha,
Esra ve Burak çifti.
evet.
10 yıllık evlisiniz.
Aha,
Evet.
Biraz zorlu bir süreçten sonra tedaviyi 2 seansta başardınız. Daha doğrusu hani tedavimiz kolay oldu ama 10 yıl biraz zor geçmiş, biraz zahmetli geçmiş.
evet. Öyle.
Tedaviye gelmeden önce bu 10 yılı anlatır mısın Esra?
10 yıl bayağı bir kötü geçti yani.
Vajinismusla ilgili bir kez tedavi denediğini biliyorum.
Aha, aha, bir kere denedik.
Bir kere denedin, ondan sonra o da ikinci yıldı sanırım.
Aha, 2 sene sonra gittik.
Değil mi? Hı hı.
10 seans gittim ama şey olmadı yani, bir etkisini görmedim.
10 seanstan sonra vajinismusu yenemeyince artık vajinismus tedavisine küstün.
Aha, yok. <laughs> Aynen öyle oldu. <laughs> Tüp bebek tedavisi de var.
Tedavi olamayacağını düşündüm belki.
Aynen.
O da Ankara'daymış sanırım, değil mi o tedavide?
Aha, aha, Ankara'daki Kızılay'da.
Hı hı. Sonrasında çocuk istediğiniz için tüp bebek sürecine girdiniz ve yaklaşık 4 farklı yerde miydi yanlış hatırlamıyorsam?
Evet. Aha. İki aşılama yaptırdık devlette.
Hı hı.
Sonra da özelde 5 tüp bebek.
5 tüp bebek denemesi yapıldı.
Evet. Aha.
Bazıları tuttu ama erken haftada kaybettin ama sağlıklı bir gebelik olmadı.
Aha. Yok.
En son tekrar vajinismus tedavisi olmaya karar verdiniz 10. yılın sonunda. Bu kararı kim verdi? Kim cesaret etti 10 yıl sonra?
Eşimin kendisi istedi.
Öyle mi?
Evet.
Hı.
Sen?
Ben sadece doktor araştırdım. O hangi doktora gitmek isterse ona karar verdik.
Hı hı. Doğru. Hı hı.
En son internetten videolardan sizin görüntülerinizi bulduk.
Hı hı.
Hani izledik.
Hı hı.
Ondan sonra
Şu an oldu.
Karar ver.
<laughs> şu an yaşadığımız durumu biz de internetten izleyerek.
Yaşadınız değil mi?
Evet.
Ve geldiğinde hani çok heyecanlıydın, çok stresliydin.
Evet. Çok korkuyordum, heyecanlıydım.
Evet,
Ta ki sizi görene kadar. Yani burada geldim.
öyle mi?
Evet, konuştuktan sonra hatta asansörde dedim sanki hani doktoru görünce çok rahatladım. Sanki tedavi olmuş gibi diye eşime de söyledim zaten.
Değil mi? İlk görüşmeden sonra rahatladın, tedaviye karar verdin.
Evet. Aha.
İlk seanstan sonra da bugün başardığını söylediğin, geldin.
Evet. Aha.
Normal muayenemizi yaptık. Biraz senin hani ilk tedavi deneyimin kötü geçmiş.
Aha. Evet, aynen.
O başarısızlık senin 8 yılına mal olmuş. Hani zaten ikinci yılda gitmişsin. Ama iyi ki de karar vermişsiniz ve bundan sonra bence sizden alacağım Bir sonraki iyi haber gebelik müjdesi olacak
İnşallah hocam.
İnşallah.
inşallah.
İnşallah bakalım.
Hani zor zahmetli o tüp bebek süreçleri de inşallah geride kalacak. Bir daha öyle bir şey olmayacak.
İnşallah.
Hı hı.
Sizi dinleyen, siz de böyle videolarla geldiniz.
Aynen hep izlemiştim.
Hastalara mesajınız,
<laughs> Hatta eşim dedi, biz de dedi böyle hani her video
video çekelim dediniz mi?
<laughs> Evet yani.
<laughs> Evet.
Hatta ben bugün gelirken dedim bugün bizi mutlaka videoya alacaklar, ona göre hazırlıklı gidelim dedim.
Hı hı. <laughs> Öyle mi?
<laughs> Evet.
Hı.
Yani evde de konuşmuştuk bugün videoya alacağımızı.
Tamam. Peki o zaman mesajınız da hazırdır.
Mesajımız.
Hiç düşünmedik.
Beklemesinler yani biz 8 yıl yani 10 yıl, ha 10
Hı hı. Değil mi? 10 yıllık
Evet.
yıl diyelim yani 10 yıl bekledik.
evlilikte tabii.
Zaten eşimle dedik ya boşuna beklemişiz.
Hı hı. Değil mi?
Evet.
Yani
Yani hani olabilir bazı tedaviler ya da
ama doktoruna denk gelmek gerekiyor.
evet belki de hani iletişim kurabileceğin doktoru bulmak, hekimi bulmak belki gerekiyor.
Yani aha, aynen.
Evet.
Her tedavi yöntemi belki her hastaya uymuyor, bilemiyorum.
Evet.
Ama pes etmemek lazım. Çünkü gerçekten vajinismus hastalığı en kısa, yani hani en hızlı tedavi ettiğimiz, kısa sürede tedavi ettiğimiz ve %100 tedavi edebildiğimiz bir hastalık grubu.
Hı hı.
Bu yüzden lütfen pes etmeyin. Mutlaka tedavi olun. Hani yıllarınıza mal olmasın. Bizi dinleyen hastalarımıza bu mesajları verelim. Sen ek bir şey söylemek ister misin Burak?
Yani erkek olarak eşlerine mutlaka destek olsunlar. Herhangi bir sıkıntı yapmasınlar.
Değil mi?
Hani tedaviye gelsinler, gitsinler, çekinmesinler kesinlikle.
Değil mi?
Zaten ortamda da çekinecek herhangi bir şey yok.
Doğru.
Yani
Ya ben hiçbir yani tüp bebek de içinde hiçbir doktora bu kadar heyecanlı geldiğimi <laughs> hatırlamıyorum yani.
<laughs> Öyle mi?
evet. Ve özellikle de size açık sözlükle her şeyi sorabilirler.
Hatta eşim de dedi.
Yani o güveni veriyorsunuz yani.
Tabii.
Aha.
Gördüğümüz anda o güveni alabildik yani.
Teşekkür ederim o zaman mesajlar.
Biz de teşekkür ederiz hocam.
Teşekkürler. Bu videoda inşallah sizi dinleyen bazı hastalarımız için bir hani vesile olur tedavi adım
Hı hı. İnşallah.
Hani hastalar şöyle bir şey düşünebilir.
atmaları için.
Tanıdığı oluyor, böyle reklam yapıyor diye düşünebilirler. Hani ilk başta biz de öyle
Doğru, öyle düşünenler var.
Ama biz hiç tanımıyoruz sadece.
düşünmüştük. Acaba öyle mi değil mi diye ama gerçekten tanımıyoruz ve internetten izlediğimiz videolarla geldik buraya.
Değil mi?
Mektuplar, videolar.
İnanarak geldik, mektupları okuduk.
Doğru.
Hı hı.
Sonuçta bu hastalık biraz değişik bir hastalık. Kimseyle paylaşmadığınız bir hastalık.
Yok.
Bu nedenle de doktor önerisi alamıyorsunuz. Hani tüp bebekte araştırıyorsunuz ya da yakınlarınız önerebilir.
Hı hı.
İşte şu klinik daha iyi, başarılı diyebilir.
Evet.
Ama vajinismus'ta tamamen internette isim buluyorsunuz. İnternette bulduğunuz o yazılara, görüntülere, isime, içeriğe göre doktoru seçiyorsunuz.
Hı hı.
Bu zor bir karar. Doğru, yanılabilirsiniz ama hani deneyin tedaviyi ve pes etmeyin. Mutlaka gelin diyelim hastalarımıza.
Evet.
<laughs> Evet.
Yani beklemesinler.
Evet.
Biz bayağı bir bekledik.
Yani boşa vakit kaybetmesinler. İlk buldukları anda hemen gelsinler.
Değil mi?
Evet.
Tedavi olsunlar.
Evet.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Evet.